Merhaba arkadaşlar, bugün biz Piggy oynuyoruz.
Evet.
Bir de arkadaşlar, bugün biz Piggy oynuyoruz.
Hepinize
Evet, Roblox'ta Piggy oynuyoruz.
Evet. Evet.
Yanımızda Sema, Elisa ve Zehra var.
Elsa, Sema, Zehra. Evet. Hadi oynayalım. Hemen ilk
Hadi oynayalım.
Hadi.
Evet, herkes play'e
Kilemezsiniz.
ben zaten oyundayım.
bassın. Herkes play'e bassın.
Ben bastım bile.
Nasıl gülüyor? Evet, şimdi ben Piggy'ye bakıyorum.
Tamam.
Ben de sana.
O insan, bir adam yangın söndürücü almış ya.
Ben de ben.
Piggy hani Piggy böyle turuncu giymiş ya.
Hı.
Piggy yanıyor, Piggy söndürmeye gidiyor. Eğer doğru demiyorsam bot geldi galiba.
Botla bak.
Bot geldi galiba.
Evet, çünkü işlemiyor.
Robot.
Bakayım.
Bot.
Aa, yukarı çıktı, yukarı.
Evet, robot geldi.
Evet arkadaşlar.
Aa, öldürdü. Öldürdü bile.
Öldürmedi. Yangını şey yaptı.
Hayır. Evet.
Bakıyor atlasam mı atlamasam diye atladı.
Evet.
Ölmedi.
Ta aşağı gitmedi. Kadar al.
Oradan değil, oradan değil.
Aşağı in, aşağı in.
Aşağı gidiyorsun, aşağı gidiyorsun. Yerin altına girsin. Yerin altına mı girsin?
Yok. Banana girsin. <laughs>
Bana da kırmızıda girsin diyor.
Banana.
Dos.
Bakayım.
Aa, oldu büyük anne.
Gel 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 gel.
Baba, büyük annem, babaanne mi?
Babaanne.
Babaanne.
Oha, Olifant.
Evet, bot gelmiş.
Evet, robot.
Şu hani büyük anne var ya, onun çocuğusu galiba, torunu galiba. Evet, doğru demiyor mu? Niye hep o çıkıyor o zaman botlarda?
Evet.
Açtım. Şey, havuç. Havuç nerede olduğunu biliyorum.
Havuç.
Şey, altın anahtar içinde galiba.
Evet. Sen bu oyunu çok iyi biliyorsun.
Ben buradan 3 defa kaçtım Elisa.
Ben bir. Ben bir tane.
Ben sıfır.
Ben de bir.
0 mı?
Evet.
Sen bir defa kaçtın ya.
Yok.
Kaçtın kaçtın.
Evet.
Kaçmadım.
Video başlamadan önce kaçtın ya.
Kaçmadım.
Mavi al, git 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 git.
Git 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 git.
Aldı bile.
Öl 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 öl.
Tam arkasında, tam
Öl öl öl.
Öl, evet, öl.
arkasında.
Hadi.
Evet.
Ölmüyor.
Piggy bir şey diyecektim ama aklıma bir şey gelmiyor.
Ben de hadi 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 kaçabilirsiniz.
Diyeceğim ama gelmiyor.
Tamam, sustum.
Evet. Hadi kırmızıyı aldı. Kaçacak.
Sustum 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 sustum.
Bence kaçacak diyorum.
Ben değil.
Bak kaçmadı.
İşte nazar değdi.
Oley!
Ben nazar değdim.
Ödümü patlattı.
Ben tekerleğe gideceğim.
Oliver o çok hızlı koşuyor.
Tamam al.
Sema bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım?
Hangisi?
Ben Zehra'yı alacağım çünkü Zehra Zebra. Kuleyi yaparsan.
Ben hepsini alabiliyorum.
Tamam, Zehra. Sana ne?
Ama almayacağım.
Sana niye atıyor?
Yanlış attım sana.
Bu değil.
Atmadın, atmadın.
Bu.
Tamam.
Ya palyaçoyu seç.
Metro. Metro ya da Karnaval.
Tamam tamam.
Karnaval mı?
Evet.
Palyaço demek istedi.
Bir şey yok mu ki? Hayır. Birileri mangal yapıyor galiba.
Evet. Biz yapmıştık ya, unuttun mu?
<laughs> Aa, dur dur. Şey seç şey. Hayır, Piggy'yi seçme.
Pitlo.
Piggy'yi seç.
Nereye gidiyor?
Ya.
Oo, benim.
Ya. Ne, bizi öldürme.
Oh.
O bizi öldürme. Biz
Daha iyi.
Ne acıma, hiç kimseye acıma.
kaçar.
Normal herkesi öldür.
Tamam.
Karada bu sen öldü.
Evet, ben ölmeyeyim.
Acaba kurşunu bizi öldürebilirsin ama.
Ama bizi öldürme. Bizi öldürme. Hayır, öldürme.
Sana bağlı. Ne yapmak istiyorsan.
Kimi öldürürsem onu öldüreceğim.
Ben biraz agresif olmak istiyorum diyeceğim ama bot gelecek. Aa, ne buldum? Anahtar buldum.
Pislik. Onu alacaktı.
Piggy neredesin?
Peki öldü.
Aa, direkt şey neydi?
Neydi neydi?
Palanço.
Ha, gri anahtarı buldum. Bulduk.
Aa, birisi mavi.
Sema ölürsün oradan.
Ben
Allah geliyor geliyor, kaç kaç. Ben bu köpeği hiç sevmedim. Allah yanımda doğdu. Tam yanımda doğdu. Elisa görürsen.
Allah'ım.
Tam yanımda gördü, doğdu.
Deli ya.
Gördü, doğdu.
Doğdu doğdu.
Beni bulun, benim.
İçeri gideceğim ama korkuyorum.
Beni öldürün, benim.
Git başımdan. Git. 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 Köpek seni öldürebiliyor mu yoksa?
Çıkarın.
Ya niye benim arkamdasın? Sen git.
Sen çok sevmiş.
Gri anahtarı açtınız mı?
Açtık.
Hayır. Aa, bende bıçak var.
Biliyorum.
Öyle de söylenmez ki Elisa.
Var.
Hadi palyaço gel ama.
<laughs> Merhaba.
Palyaço.
Kimi öldürdün?
İkisini öldürdüm.
Kaç kişiyiz?
Ben bir kere oyalıyorum.
Elisa beraber kaçalım hadi, beraber kaçalım.
Tamam.
Öldürme hiç kimseyi.
Ben bir kere şu an oyalıyorum.
Tamam.
Sen de ölme.
Evet.
Sakın şeye getirme.
Kim önüme gelirse onu öldürürüm.
Elisa çekil bir. Ben
Gelmesin.
O da o da.
tahtayı alacağım. Plan. Ya Sema. Lan öleceğim.
Öldüreceğim. Orada.
Arkanda mı? Bana getirme.
Ama ben bir şey oyalıyorum. Sen devam et yola.
Donmuş açık mı? Açık mı lan?
Oradan geliyorum.
Ben şeye gidiyorum.
Alımın geçmiş yıllar olsun.
Her yere bak taş koyalım.
Ben şeyi aldım.
Uykular bulmuş geçmiş.
Lan salı var.
Sema ne diyorsun?
Dağılmış.
Müzik söylüyor.
Dur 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 dur. Ben şeyi açacağım. Şeyi açtınız mı?
Allah!
Şeyi anahtar açtınız mı?
Oha! Tamam peki öldü.
Sen mi vuldun?
Peki öldü mü? Hayır ben vurmadım. Benim elimde şey İngiliz anahtarım var.
Kim vurdu o zaman? Sen mi?
Ben bir şey oyalıyorum.
Hayır. Peki şey bir adam var, onu vurdum. Koş Sema.
Ben onu öldüreceğim.
Bakayım bu kişi
Nerede lan o?
şey tahta mıydı ismi?
Hayır. Yave. <laughs>
Şey neydi ya ismini unuttum. Şey lazım. Evet çok güzel.
Ben
Silahlı öldü.
Tamam Elisa ne olsun bizi bir öldürme çünkü beraber kaçalım.
Tamam. Allah'ım.
peşinde.
Beni görmedim ama.
Sema sen git bir şeyler arasana.
Hey ben alsam.
Evet sen.
Oldu.
Tövbe.
Tamam peki oyalıyorum. Ya niye ya?
<laughs>
Ya benim arkamda ben de çıkış için eşya var.
Ben de onu fark etmiyorum.
Lan.
Alın şunu arkamdan.
Alamıyorum.
Sema git başka bir yere.
Sen bulursun diye.
Ben pro değilim.
Bulursun. Hepsi bir kere öldürdün ya.
Şey lazım. Tahta
Allah Allah.
Allah'ım. Sema ya.
lazım. Elisa sakın ölme.
Ben gidiyorum.
Ben Sema'yı öldüreceğim.
Ben niye oradan gitmiyorum? Hayır.
Bana getirme.
Tamam.
Ne oldu? Çok yavaş yürüyorum.
Sen takı değil.
Elisa benim...
Hı, senin.
Ben peki arkanda yoktu.
Yo bak burada Piggy. Ben onu oyalıyorum.
Bende tahta var.
Ben onu oyalıyorum. Tamam ben artık oyalıyorum. Hadi Elisa koş Elisa.
Seni öldün.
Hadi.
Çıkışa getiriyorum Piggy'yi.
Hayır. Tamam. Takılırsın. Oha ben çıktım.
Git Sema.
Peki gelsin önce.
Herkes çıksın. Ben şeye takılıp çıktım.
Oley. Kaçtı. Hepimiz kaçtı.
Ben herkesi öldürdüm, ondan kaçtık.
Bu kızın adı Zizi'ymiş. Sanki bilmiyor.
<laughs> Kız mı ek?
Ne diyor?
Lan.
Sen tuttuk.
Valla sevmedim.
Ne yapıyorsun? Evet, Elisa. O burada ne yapıyorsun dedi. İşte bir şeyler şeyleri kurtarıyoruz dedi.
Bir şey yapmıyor. Lan ben de buradayım.
<laughs>
Sana şeyler olmuş. Bakayım. Bu bizde de olmuştu.
Evet.
Bakayım.
Sonra ben ondan çıktım.
Bakayım. Bakayım.
Yelikten girmek lazım. Yoksa öyle öyle kalırsın böyle.
Ay.
Hızlı girmek lazım.
Hayır, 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 hayır.
No.
Ya yapma. Giremiyorum Sema. Ay girdim. Ya yapma.
Buraya bir taş koymak istiyorum.
Ya.
Bakın taş.
Sema kaçılmıyorsaydı. Sayıldı.